Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en derin saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Arapça öğreniminizde hepinize zihin açıklığı diliyor, üstün başarılar temenni ediyorum. Evet efendim, bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Geçtiğimiz programımızda size alfabede yer alan harflerin adlarını ifade ettik. Adlarını çalıştırdık. Sonra bu harflerin tamamının sessiz olduğunu ifade ettik. Bu harfleri seslendirmeye yarayan işaretlerin adının hareke olduğunu söyledik. Bu harekelerin şu ana kadar sizin öğrendiğiniz şekliyle üstün, esre, ötre şeklinde adlandırıldığını, fakat bu adlandırmanın Arapça bir adlandırma olmadığını, bu adlandırmanın Türkçe bir adlandırma olduğunu ifade ettik. Bu adlandırmaları unutacağımızı ve fetha, kesra ve damme şeklinde ifade ettiğimiz adlandırmaları artık bundan böyle kullanacağımızı söyledik. İlk olarak fetha diye adlandırdığımız harekenin, Kur'an okumayı bilenler için söylüyorum, üstün diye adlandırdığımız hareke olduğunu not edebiliriz. Kur'an okuma öncesinde çalıştırdığımız cüzün, yani Kur'an okuma faaliyeti öncesinde Kur'an kurslarında okutulan cüzlerde yer alan ve üstün diye adlandırılan harekenin fetha olduğunu, harfin üzerine konduğunu not edebiliriz. Peki bu adın fetha adının Arapça olduğunu söyledik. Fetha adlandırmasının üstünü Arap'ın bilmediğini söyledik. Bu adlandırmalar Türkçedir dedik. Ana dili Arapça olan birisine harfin üstüne altına koyduğunuz işaretlerin adlarını sorduğunuzda harfin üstüne konan kısa eğik yatay çizgi için fetha diyecektir bir ana dili Arapça olan birisi. Yine bu kısa eğik yatay çizgiyi harfin altına koymanız durumunda bunu kesra diye adlandıracaktır.
Harfin üzerine koyduğumuz küçük bir vav harfine benzeyen harekeyi ise damme diye adlandıracaktır. Peki bu harekelerin harflere kazandırdığı sesler nedir? Bu bölüme geçelim şimdi. Bu harekeler harflere hangi sesleri kazandırırlar? Öncelikle geçtiğimiz programımızda çalıştığımız kitabımızın 59. sayfasında ve takip eden sayfada 60. sayfada yer alan harfler tablosunda yer alan bazı harflerin kalın olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu harflerden H harfi kalın harflerdendir. H harfi noktalı H dediğimiz harf kalın harftir. Arka sayfada 60. sayfada yer alan Sad harfi, Sad'dan sonra gelen Dad diye adlandırdığımız harf, Dad'ı takip eden Ta harfi ve Za harfi. Yani arka arkaya Sad, Dad, Ta ve Za harfleri kalın harflerdir. Gayn harfi yine kalın harfler sınıfına girer. Bu harflere işaret koyabilirsiniz. Gayn harfi kalın harflerdendir. Kaf harfi. Bu harf de yine kalın harfler listesinde yer alır. Cüzlerde şöyle bir bilgi görürsünüz. Lam, ra, ha ve ayn harflerinin yarı kalın harfler olduğu kayıtlıdır. Bu harfler yani lam, ra, ha ve ayn harfleri yarı kalın harflerdir. Kalın harfler sınıfına giren harfleri tekrar etmek istiyorum. Ha, sad, dad, ta, za, gayn ve kaf harfleri kalın harfler sınıfına girer. Bu sınıfın dışında yer alan harflerse ince harfler olarak adlandırılır. Peki alfabede yer alan, Arap alfabesinde yer alan 28 harfin tamamı sessizdir, ünsüzdür dedik. Arap dili öğreniminde Arapça gramer bilgisine sahip olabilmemiz için Türkçe gramer bilgisine de beraberinde sahip olmamız gerekiyor. Biz inşallah dersleri sunumumuz esnasında herhangi bir Arapça dil bilgisi konusunu size aktaracağımız, not ettireceğimiz zaman dilimizdeki, ana dilimizdeki karşılığı olan hususu da beyan edeceğiz. Kendi ana dilimizde bu gramerin karşılığı şudur diyeceğiz ve bunun anlaşılmasını mütakiben Arapça gramer konusunu size kazandıracağız, not ettireceğiz. Buradan hareketle hemen şöyle bir soru sorsam siz sevgili dinleyicilerime. Türkçe'de kaç ünlü harf vardır, kaç sesli harf vardır diye bir soru yöneltsem, bu soruma nasıl cevap verirsiniz efendim?
8 tane ünlü vardır diye cevap vermeniz gerekir. Bu ünlüler nelerdir? Hemen sayalım. A, I, O, U ki bunlar kalın ünlüler diye adlandırılır. Tekrar ediyorum. A, I, O ve U ünlüleri. E, I, Ö, Ü ünlüleri ise ince ünlüler diye adlandırılan ünlü harflerdir. Ünlü kavramının eş anlamlısı Türkçe'de sesli kavramıdır. Bu harflere A, I, O, U ve E, I, Ö, Ü harflerine ünlü harfler, sesli harfler denir. Peki Türkçedeki ünlüler bunlar. Arap dilinde sessiz olan harfi seslendirmeye yarayan işaretlerin genel adının hareke olduğunu söyledik. Bu harekelerden harfin üzerine konan kısa eğik yatay çizgi şeklindeki harekenin adının fetha olduğunu ifade ettik. Peki bu harf üzerine konduğu harfe ne tür bir ses kazandırır? Şimdi bu sorunun cevabını verelim. Bu hareke, yani fetha harekesinden bahsediyorum. Üzerine konmuş olduğu harfe şayet harf ince ise E, kalınsa A sesi kazandırır. Yani kalın harfe kazandırdığı ses A sesidir. İnce harfe kazandırdığı ses E sesidir. Elif'in üzerine fethayı koyduğunuzda E, Ba'nın üzerine fetha koyduğunuzda B, Ta'nın üzerine fetha koyduğunuzda T diye okunur. Peki kalın harflerden H'nın üzerine koyduğumuzda H, Sad'ın üzerine koyduğumuzda Sa, Z harfinin üzerine koyduğumuzda Z şeklinde okunur. Peki ince harflerde E, kalın harflerde A sesini verir dedik bu hareke için. Kesra harekesine geçelim. Çok zor bir bilgi olmadığı için bu hemen kesraya geçmek istiyorum. Kesra harekesi harfin altına konur ve altına konduğu harfe şayet bu harf ince ise İ sesi, kalınsa I sesini kazandırır. Tekrar ediyorum, kesra harekesi şayet altına konduğu harf ince bir harfse İ sesi kazandırır, kalın bir harfse I sesi kazandırır. Bu harekenin kazandırdığı sesin I ya da İ olduğunu böylece kaydetmiş olalım. I ya da İ seslerini kazandırır bu hareke. Peki hemen örneklendirelim. Mesela Ba harfinin altına kesra koyduğumuzda bi, Ta harfinin altına kesra koyduğumuzda ti şeklinde okunur. Dalin altına koyduğumuzda di, Ra'nın altına koyduğumuzda ri şeklinde okunur. Kalın harflerden olan kafın üzerine Üzerine değil altına diyeceğim. Diğer harflerde de yine aynı şekilde üzerine dememeliyiz. Altına demeliyiz. Eğer üzerine dediysem düzeltmiş olayım. Ra harfinin altına kesrayı koyduğumuzda ri şeklinde okunur. Bu harfin yarı kalın bir harf olduğunu ifade etmiştim biraz önce. Aldığı harekenin cinsine göre, sınıfına göre bazen kalın harf, bazen ince harf statüsünde değerlendirilir Ra harfi. Mesela biraz sonra çalışacağımız damme harekesine geçeceğiz. Damme harekesinin Ra'nın üzerine konması durumunda ru şeklinde kalın bir sesle okunur. Peki kesrayı örneklendirmeye devam edelim. Kaf harfi ki bu kalın harflerden kaf harfi. Kaf harfinin altına kesrayı koyduğumuzda gı şeklinde okunur. Mim harfinde mi, vav harfinde vi şeklinde okunur. Damme'ye geçiyorum efendim. Fethayı tamamladık, kesrayı da tamamladık. Damme diye adlandırılan harekenin harfe kazandırdığı ses şöyle tarif edilir. Kalın harflerde U sesi, uşağın U'su, kalın harflerde U sesi, ince harflerde U, Ü arası bir ses kazandırır. Buna dikkat etmeliyiz. Yalnız Ü sesi değil, dikkat edin. Yani ince harflerin üzerine konduğunda damme salt Ü sesini kazandırmaz. Ürgüp'ün Ü'sünden bahsediyorum. U, Ü arası bir ses kazandırır. Peki uygulamasını yapacak olursak elifin üzerine damme koyduğumuzda Ü, ba'nın üzerine koyduğumuzda bu, ta'nın üzerine koyduğumuzda tü seslerini verir. Şuna dikkat edeceğiz. Dammeyi ince harflerin üzerinde okuduğumuzda, üzerine koyup okuduğumuzda ü sesiyle okumayacağız. Yani ince bir ü sesiyle telaffuz etmeyeceğiz. U, ü arası bir sesle telaffuz edeceğiz. Kalın harflerde ise Türkçedeki u sesini karşılayacak bir sesle telaffuz edeceğiz. Mesela gayn harfi kalın bir harftir. Üzerine damme koyduğumuzda gu şeklinde okunur. Sad harfi kalın bir harftir. Üzerine damme hareke koyduğumuzda su şeklinde okunur. Şuna dikkat edelim öyleyse. Türkçe'de yer aldığı halde Arapçada yer almayan sesler hangileridir? A sesi hem Türkçe'de var hem Arapçada var. I sesi yine aynı şekilde hem Arapçada var hem Türkçe'de var. O sesine gelince Arapçada O şeklinde bir ses yok. Yani birisi konuşurken ağzından O şeklinde bir ses dışarı çıkıyorsa biz şunu düşünürüz. Yani bu konuşan şahıs Arapça konuşmuyor.
O sesi Arapçada yer almaz. Peki U sesi, U sesi hem Türkçe'de hem Arapçada yer alır. E sesi de yine aynı şekilde hem Arapçada hem Türkçe'de yer alır. İ sesi de hem Arapçada hem Türkçe'de yer alan seslerdendir. Ördek kelimesinin başında yer alan Ö harfi ve Ürgüp kelimesinin başında yer alan Ü harfleri, yani bu harflerin sesleri Arap dilinde yer almaz. Evet, o zaman Türkçe'de yer aldığı halde Arapçada yer almayan sesler hangileridir? O sesi, ordunun O'su, O sesi, Ö sesi ve Ü sesi. O, Ö ve Ü sesleri Türk dilinde yer almakla birlikte Arap dilinde yer almaz. O ve Ö'de tereddüt yoktur zaten. Herkes bilir O ve Ö seslerinin Arap dilinde yer almadığını. İhtilaf konusu olabilir diye düşündüğümüz bir ses var ki ihtilaf konusudur da haddi zatında bu. Ü sesi damme harekesi ince harflerin üzerine konduğunda Ü sesini verecek şekilde okur birçoğumuz. Ancak bu şekilde bir okumadan uzak durmak gerekir. Damme harekesi ince harflerin üzerine konduğunda da U, Ü arası bir sesle okumak gerekir. Mesela Fatiha suresinin başında yer alan ayeti kerimeyi telaffuz ederken Elhamdülillahi şeklinde bir okuyuş orijinal Arapça okuyuşu değildir. Elhamdülillahi şeklinde bir telaffuzu hiçbir Arap hafızın telaffuzunda göremezsiniz. U, Ü arası bir sesle okur Arap hafızlar. Elhamdülillahi, elhamdülillahi şeklinde U, Ü arası bir sesle okurlar. Buna da dikkat edeceğiz efendim. Peki fetha, kesra ve damme üzerinde durduk. Bir de tenvinden bahsedelim. Tenvin nedir? Tenvin çift hareke demektir. Türkçedeki çift harekenin Arapçadaki karşılığı tenvin ya da Arapçadaki tenvinin Türkçedeki karşılığı çift harekedir. Tenvin denilince akla çift hareke gelmelidir. Çift fethaya fetha tenvini, çift kesraya kesra tenvini, çift dammeye ise damme tenvini denir. Fetha tenvininin harfin üzerine iki fetha yazılarak oluşturulduğunu, kesra tenvininin harfin altına iki kesra konularak oluşturulduğunu, damme tenvininin ise harfin üzerine çift damme konularak oluşturulduğunu ifade etmiş olalım. Bunu da zaten birçoğumuz biliyoruz zannındayım.
Peki fetha tenvininin harfe kazandırdığı ses nedir diye sorulacak olursa, fetha tenvininin harfe kazandırdığı sesin ince harflerde en, kalın harflerde ise an olduğunu ifade etmiş olalım. Evet, bunu not edebilirsiniz. Fetha tenvini nasıl bir ses kazandırırmış? İnce harflerde en, kalın harflerde an sesi kazandırır. Peki kesra tenvini harfin altında bulunur ve altına konduğu harfe şayet harf ince ise in sesi, kalınsa ın sesini kazandırır. Hemen tekrar ediyorum. Kesra tenvini harfin altına konulur, yerleştirilir. İnce harflerde in sesi, kalın harflerde ın sesini kazandırır. Son olarak ifade etmemiz gereken, tenvin grubundan son olarak değinmemiz gereken tenvin türü damme tenvini. Damme tenvini harfin üzerine konan çift dammeden oluşur. Bu hareke, yani damme tenvini, üzerine konduğu harf kalınsa un sesini, ince ise un ün arası bir ses kazandırır. Tekrar ediyorum. Damme tenvini üzerine konduğu harf ince ise un ün arası bir ses, kalınsa un sesini kazandırır. Harekeler grubunda yer alan bir diğer hareke sükundur. Sükun iki harfi birbirine bağlamaya yarar. Buna cezm de denir. Sükun denmesi de doğrudur, cezm denmesi de doğrudur. Mesela elif harfiyle ba harfini yan yana yazar, elife fetha harekesi koyar, ba'ya da sükun harekesi koyarsanız eb şeklinde okursunuz. Veya ta harfiyle cim harfini yan yana yazar, ta'ya fetha harekesi, cime de sükun koyarsanız tec şeklinde okursunuz. Sükun ta harfiyle cim harfini birbirine bağlamış olur. İki harfi birbirine bağlamaya yarayan harekenin adı sükundur. Diğer bir adı cezmdir. Bu bölümde size son olarak vermek istediğim bir başka işaret şedde diye adlandırdığımız işaret. Şeddenin harfin üzerine konduğunu ve harfi iki kere okuttuğunu ifade edebiliriz. Evet, şedde kavramı yabancı bir kavram değil birçoğumuza. Harfin üzerine konur ve üzerine konduğu harfi iki kere okutur. Mesela fetha hareket taşıyan elifle yine fetha hareket taşıyan ba'yı fakat şeddeli ba'yı yan yana düşündüğümüzde nasıl okuruz? Evet, nasıl okuruz? Elif'in harekesi fetha, ba'nın harekesi de fetha, yan yana yazılmış. Elif önde, ba onun sonrasında. Fakat ba'nın şeddesi var. Nasıl okumalıyız? Ebbe şeklinde okumalıyız. Buradan da gördüğünüz gibi, bu örnekte de anlaşıldığı gibi şedde harfi iki kere okutur, iki kere okutmaya yarar.
Evet efendim, bir başka husus, harekelerle ilgili söyleyeceklerimizi tamamladık. Uzatma harfleriyle ilgili olarak şunları söylemek istiyorum. Bunu başlık olarak da defterlerinize, not defterlerinize not düşebilirsiniz. Uzatma harfleri Kur'an cüzlerinde ya da Arapça gramer kitaplarında hurufu met başlığı altında yer alır. Met harfleri diye tercüme ederiz Türkçe'ye. Met harfleri. Met ne demek? Uzatma demek. Uzatma harfleri. Peki bunlar hangileridir? Hemen ifade edelim. 3 tane uzatma harfi vardır Arap dilinde. Elif, vav ve ya. Elif, vav ve ya uzatma harfi diye adlandırılır. Peki bu harfler nerede kullanılır? Nasıl kullanılır? Hemen şöyle söyleyelim. Bu harflerin harfimet görevinde bulunabilmeleri için kendilerinin hareketsiz olması gerekir. Kendileri hareketsiz olmalıdır. Kendilerinden önce gelen harekenin de her birinin ayrı ayrı durumuna göre kendilerinden önceki harekenin fetha, kesra ya da damme olması gerekir. Elif'in uzatma harfi görevi yapabilmesi için kendisinin hareketsiz yani sakin, kendisinden önceki harfin harekesinin de fetha olması gerekir. Ya'nın uzatma harfi görevinde olması için kendisinin hareketsiz, kendisinden hemen önce gelen harfin harekesinin ise kesra olması gerekir. Vav'ınsa uzatma harfi görevi yapabilmesi için kendisinin hareketsiz, kendisinden önce gelen harfin harekesinin damme olması gerekir. Bunların hangi seslerle uzatma harfi görevinde bulunduklarını ve örneklerini bir sonraki programda inşallah ele alacağım. Örneklerini de hemen kitabımızdan vereceğim. Kitabımızda istediğimiz şu sayfayı açın talebimizle karşılaşmanız durumunda sayfa numaralarını öğrenebilmeniz için yazı defterlerinizin 86. sayfasına bakabilirsiniz. Yazı defterlerinizin 86. sayfasında rakamlar yazılmış, verilmiş. 1'den 9'a kadar ve sonrasında 0 gösterilmiş. Buradan yararlanabilirsiniz. Veya ders kitabımızın 59. ve 60. sayfasında yer alan tablodaki harflerin sırasına bakarak rakamların nasıl yazıldığı hususunda bir fikir sahibi, bir bilgi sahibi olabilirsiniz efendim. Gelecek programımızda inşallah uzatma harfleri diye adlandırdığımız harflerin verdikleri sesleri, yani kullanıldıkları yerde kazandırdıkları sesleri ve örneklerini çalışacağız. Kitabımızın 3. sayfasında bunun örnekleri var. 3. sayfasına bakılabilir, müracaat edilebilir. Üzerinde detaylı olarak duracağız. Örneklendirmeler üzerinde çalışacağız inşallah. Bugün için tasarladığımız süreyi tamamlamış bulunuyoruz efendim. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.